Yine arkadaşlar yansıttılar. Bakın burada aslında Doğu Anadolu fay hattı üzerinde bu deprem meydana geldi. Ve bu depremle birlikte işte Hatay, Antakya, hatta Samandağ ile başlayıp Defne güzergahı, Antakya, Kırıkhan, Hassa, Islahiye, Nurdağ, bu Gaziantep'e geçiyor. Türkoğlu, Kahramanmaraş, Dülkadiroğlu, Kahramanmaraş, Pazarcık, Gölbaşı, Adıyaman Gölbaşı, Merkez, Adıyaman, Doğanşehir, Malatya, Yeşilyurt, Battalgazi, Elazığ ve yine Şanlıurfa, Diyarbakır'a uzanan bir fay hattı üzerinde gerçekleşti. Ve buradaki tabloda da görüleceği üzere bu mor ile gösterdiğimiz alanlar yoğun yıkımların olduğu merkezler. Yani bu fay hattı üzerindeki yoğun yıkımlarını gösteriyor. Sarılar nispeten az yoğunlukta yıkımın yaşandığı yerler olarak gözüküyor ki bu aks ki hasar tespitlerimizde de gözüküyor. Bu 518 bin bağımsız bölümün yoğun olarak yıkımının yaşandığı alanları ifade ediyor. Tabii
Yani tam fay hattının üzerine kurulmuş olan şehirler bize bu tabloyu veriyor.
ben size il ilde onları göstereceğim. İsterseniz direkt oraya geçeyim. Mesela Adıyaman'dayız. Adıyaman ilimizde bakın şehir merkezi burası. Şehir merkezinde ve geçen faylarımız bu kırmızıyla gösterili yerler. Bakın kuzeyinden yine yerleşim yerlerinin fay hattına olan mesafesini burada görebiliyoruz. Adıyaman merkezde yoğun yıkımın yaşandığı yerlerin başında merkezimiz geliyor.
Şehrin merkezi yoğun yıkıldı.
Evet, çok yoğun yıkım var. Ve yine Gölbaşı'nda, Besni'de ve Kahta'da da yıkımlar söz konusu. Adıyaman merkezde tabii bunları detaylı inceleyeceğiz. Buralarda zemin etütlerimizi yapacağız. Ayrıntılı jeolojik etütler, mikro bölgeleme çalışmaları yapacağız. Burada zeminle ilgili de sıvılaşma ve sıvılaşmanın da ötesinde zeminle ilgili zemin emniyet gerilmesi ve zemin kalitesiyle ilgili etütlerimizi yapacağız. Bu yoğun yıkım neden gerçekleşmiş? Mesela yine başka bir ilimize bakalım. Kahramanmaraş. Bakın Kahramanmaraş'ta şehrin merkezi burası. Türkoğlu, Pazarcık Merkez, yine Çağlayan Cedid ve bu da şehirden geçen fay. Yine Kahramanmaraş'ın içindeki fay hatlarını görüyoruz.
Evet.
Fay hatlarına yakın olması sebebiyle yıkımın burada yoğun bir şekilde yaşandığını da bu tablo bize net bir şekilde göstermektedir. Yine Pazarcık'ta, Çağlayan Cedid'de ve Türkoğlu'nda da aynı şekilde. Elbistan fay hattına mesafesi var ama Elbistan Ceyhan nehrimizin menba noktası ve orada da sıvılaşma kaynaklı bir yıkım söz konusu. Adıyaman Gölbaşı'nda olduğu gibi.
Evet.
Yine diğer illerimize şöyle bir kısaca göz atalım. Şunları ben alayım. Evet. Gaziantep'te <clears throat> baktığımızda bu Doğu Anadolu fay hattımızın geçtiği güzergah. Bakın hemen Islahiye ve Nurdağı'ndan geçiyor. Burada da yapıların yoğun bir şekilde yıkıldığını görüyoruz. Gaziantep merkezde nispeten 19 binamızda enkaz vardı.
Fay hattına uzak çünkü.
Fay hattına mesafesi uzak, zemin olarak kireç taşı nispeten daha iyi bir zemin olduğundan yıkım bu noktada çok fazla gerçekleşmiş değil. Yine başka bir ilimiz Hatay. Burası da çok önemli. Hatay'da İskenderun. Bakın yoğun yıkımın yaşandığı bir yer. Burada yıkımın ana nedenlerinden birisi sıvılaşma. Yani sıvılaşmadan kaynaklı. Fay hattına efendim yani deniz dolgu alan da var veya zaman içerisinde orada dolgu dışında da yapılaşma alanları var. Burada yoğun bir yıkım söz konusu ve yine Hatay Antakya merkeze baktığımızda da zemin kalitesinin düşük olduğunu görüyoruz. Mesela orada da bazı binaların yıkılmadığını ama yan yattığını görüyoruz. Yani buradaki sebep zemindeki sıvılaşmadan kaynaklı zemin yumuşuyor ve oynak zeminde bina yan yatabiliyor. Takla atan binalar gördük. Yine baktığınızda Kırıkhan hemen fay hattının dibinde ve orada da hem fay hattına mesafesi hem de yine buradaki zemin sebebiyle yıkımın yoğun olarak görüldüğünü görüyoruz.
Tam üstünde.
Malatya, Akçadağ ve Doğanşehir yine bakın yoğun yıkımların olduğu yer ve Malatya merkez. Merkezde de yine Yıkımların hangi alanlarda yoğun olduğunu net bir şekilde görüyoruz bu tabloda.
Sayın Bakan, mikro bölgeleme çalışması henüz olmadı dediniz. Bu çok önemli bir ayrıntı ama siz aynı zamanda çok tecrübeli bir inşaat mühendisisiniz. Yani bazı binaları görüyoruz, yan yanalar. Birisi sapasağlam ayakta, öteki ise yıkılmış durumda. Yani bunu nasıl açıklıyorsunuz?
Ya şimdi şöyle, tabii ki mesela yani zemin kalitesine göre biz denize de havalimanı yaptık. Yani deniz üstüne de dolgu yapılarak inşaat yapılamaz diye bir kaide yok. Her şey yapılabilir. Ancak orada o zemine göre gerekli tedbirleri almak zorundasınız. Zemin iyileştirmesi yapmak zorundasınız. Sıvılaşmaya ilişkin tedbir almak zorundasınız. Burasında işte İzmir Bayraklı'da deprem. Bayraklı'daki zemin de sıvılaşmadan kaynaklı oradaki yıkım gerçekleşti. Ne yaptık biz oradaki binalarımızda? Zemin iyileştirmesi yaptık. Bayraklı'da yine bina yaptık. Katı düşürdük. Orada zemin kalitesini arttırdık. Sıvılaşmaya ilişkin tedbirler aldık. Jet grout yaptık. Kazıklı sistemle binalarımızın temellerini oluşturduk. Ve bodrum katlarla birlikte <clears throat> zemindeki o emniyeti sağlayarak betonarme yapıda da gerekli her türlü güçlendirmeyle birlikte binalarımızı yaptık.
Dolayısıyla sahada gördüğümüz ayakta kalan bina bunlara riayet.
Evet, tabii ki bu tedbirleri aldıktan sonra yapılamaz diye bir şey yok. Yani bilim insanlarımız, ben hepsini topladım. Dedim ki yani fay hattına ne kadar mesafede bina yapmamız lazım? Dünya literatürünün 15 metre olduğunu söylüyorlar. Ama biz şu anki yeni yerleşim yerinde dedim ki hocalarımıza, ya hani bunun bir, madem bilimsel bir neticesi sonucu yok. Ya biz emniyette kalmak istiyoruz. Nedir bu mesafe? 15 metre literatür. Ya dedim biz 500 metreden aşağı yanaşmasak fay hattına doğru mudur? Çok iyi yaparsınız dediler. Ve ona göre mesela daha güvenli olur.
Daha güvenli.
Daha güvenli olur. Çok daha güvenli olur. Neden? O fay hattı kırıldığı zaman salınımla birlikte bir etkisi var. Yani fay hattı kırıldığı zaman bir salınım gerçekleşiyor ve o işte mesafeler uzadıkça o salınımın etkisi de azalıyor. Dolayısıyla ne kadar uzak yaparsanız o salınım etkisi de o kadar azalmış olur. Son olarak Osmaniye'yi de göstereyim. Osmaniye'de de yine fay hattına mesafelerini görüyoruz. Hem zeminle hem de fay hattına olan mesafeyle alakalı yıkımlarının yine gerçekleştiğini burada net bir şekilde görmüş oluyoruz.